Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir indikatör videosuyla beraberiz. Şimdi arkadaşlar sizlere e, geçen gün bahsetmiş olduğum Kaufman Moving indikatörümüzü aşağı doğru kırdık ve tutunamadık. E, bu yönden dolayı da kırk bin seviyelerini bekliyorum demiştim. Ve şu an evet sert bir düşüş geliyor. Videoyu çekmeye başlamadan önce gördüğünüz gibi tutunamadı ve e, kırk dokuzda da tutunamadı. Aşağı doğru kırk sekiz bin üç yüz doksan bir seviyesi bu şekilde başladı düşmeye. Yani video esnasında belki daha da düşecek yani. Yani kırk yedi bin lira kadar düşebilir. Şimdi haftalık periyodumuza gelelim arkadaşlar. Kaufman Moving indikatöründe dediğim gibi ilk önce bir tepki yükselişi gelecek. Tepki yükselişi eğer e, Kaufman indikatörümüzü direnç olarak kullanırsa arkadaşlar aşağı doğru e, satışın gelebileceğini söylemiştim. Eğer yukarı doğru kırılım gerçekleşip ve haftayı kapatırsak yukarı yönlü hareketimizin devam edeceğini bahsetmiştim. Ve maalesef şu an o destek seviyemiz, yani şuradaki tepki tepki çıkışımız çok düşük bir seviyede oldu. Yani aslında çok zayıf kalındı. Dolayısıyla bu düşüşün, yani gelecek olan düşüşün bir habercisi. Onu söyleyeyim, yani çok güçlü bir tepki gelmedi. Yani çok güçlü tepki gelse eğer Kaufman indikatörü direnç olarak kullanıp eğer bunu kıramayıp da e, kapanmış olsa bu altında yine aşağı doğru sert bir düşüş bekliyordum. Ve şu an e, gördüğünüz gibi aşağı doğru kırk bin seviyelerine ilk durak kırk, kırk üç bin, ikinci durak arkadaşlar otuz beş bin seviyeleri, ama ben kırk bin seviyelerinde duracağını tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir senaryomuz var. Maalesef şu an durum iyi değil. Ee, yani kırk bin seviyesine ben bir alım sinyali verdim. kırk bin seviyesine bir alım yapalım dedim. Ee, şimdi size bahsetmek istediğim bir indikatör var. Ee, indikatörümüz ismi T M Overlay. Şimdi onu bahsetmeden önce Channel indikatörümüzü bir açalım. Gördüğünüz gibi Channel indikatörümüz arkadaşlar haftalık periyotta büyük resimde e, birinci ayağını buraya atmış, üst seviyesindeki destek seviyesine, üst seviye ve üst seviye. Şimdi bir, iki, üç. üçtür burası destek seviyesi olarak kullanılıyor ve güçlü bir desteğe dönüştü. Yani nereden baksanız arkadaşlar on, on iki Temmuz'dan beri bunun altına kırılım gerçekleşmedi. İnşallah bu sefer de gerçekleşmez ve bu sefer de yukarı doğru hareket devam eder. Ama ben açıkçası şöyle bir şey bekliyorum maalesef. Aşağıdaki orta segmentteki orta destek seviyesi otuz yedi bin dolara bir sarkıp buradan desteğini alıp yukarı doğru gitmesini bekliyorum. Veya ikinci kötü senaryo arkadaşlar. İkinci kötü senaryo aşağı doğru. Buradaki destek seviyesine dokunup yirmi sekiz bine yukarı gitmesini bekliyorum. İki tane senaryom var ve maalesef iki senaryosu da düşüş senaryosu. Şimdi çünkü piyasa onu gösteriyor. Şu an için bir düşüş senaryosu var arkadaşlar. Hemen şunları kaldıralım.
Ee, size şimdi ekstra bir indikatörden bahsedeceğim demiştim. Time Overlay indikatörünü herkesin kullandığı bir indikatör. Bilmeyenler için faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bu indikatörlerimizi kapatalım arkadaşlar. Time Overlay indikatörünü açalım. Evet, süper. Haftalık periyottayız. Tabii ki bu hareketli ortalama arkadaşlar, buradaki çizgiler. Hemen şuraya ayarlara girelim. E, stillere girelim. yirmi bir, elli, yüz, iki yüz. Şimdi ben haftalık periyotta olduğum için yirmi bir haftalık periyot, elli haftalık, yüz haftalık ve iki yüz haftalık periyotlar. Şimdi bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi yirmi bir haftalık periyotta destek olarak tutunmuş. Bakın burada nokta atışı yapmış, yukarı çıkmış. Burada altına inmiş, yukarıda yirmi birin üstüne kapanmış. Gördüğünüz gibi yukarı toparlanmış. Tabii ki e, indikatörde sat sinyali var arkadaşlar. Sat sinyali aşağı doğru veriyor. İnşallah e, otuz beşlere kadar, yani ikinci elli bir hareketli ortalamaya kadar düşmez. Çünkü ikinci destek, ikinci durak burası, üçüncü durak burası, dördüncü durak burası, dördüncü durak on yedi bin dolar seviyesi. Umarım buralara kadar düşmez ama piyasa o kadar güçlü ki sanmıyorum artık on yedi bin dolarlara düşmesini. Ama her şey de olabilir, yani hazırlıklı olun. Evet, günlük periyotta baktığımız zaman günlük periyoda baktığımız zaman arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalamayı test etmiş durumdayız. Yani dolayısıyla geçenlerde hani yirmi bir yirmi iki Temmuz'larda iki yüz günlük hareketli ortalamayı günlük periyotta aşağı kırdığımız zaman ayı, ayı senaryosu başladı diyen arkadaşlar evet haklılar aslında. Ayı senaryosu başladı ama hacklendik burada. Bize bir fake attılar. Ayı senaryosu olmadı. Yukarı doğru bir hamleyle aslında bu piyasanın yukarı yönlü hareket edeceğini burada bir sinyalini verdiler. E, dolayısıyla şu an yine iki yüz günlük hareketli ortalamayı test ediyoruz. Yani sürekli bizi tetikte bırakıyorlar. Yani e, hep rahatlamayın, hep böyle tetikte olun, diken üstünde olun gibi senaryolar var. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, hemen geçelim buraya. Temiz bir sayfa. Te, T M A Overlay indikatöründe gördüğünüz gibi. Şimdi size bu indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında indikatör çok basit. Kullanımı çok basit. Resimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hareketli ortalamaları destek ve direnç olarak kullanıyoruz. Ve hareketli ortalamanın nerede olduğumuzu, piyasada nasıl bir hareket hakim hepsini buradan görebiliyoruz. Ya benim birçok anlatmış olduğum indikatörde aslında alım satım sinyallerini veriyoruz. Yani şuradan alıp buradan satabilirsiniz. İşte Doğu blok olsun, Most olsun, ondan sonra Range filtre olsun. Hepsi alım satım sinyalleri. Şimdi burada alım satım sinyalleri veriyor arkadaşlar. Mesela geliyorsunuz ayarlar bölümüne. Ayarlar bölümünde hemen şurada e, girdilerde olması lazım. Bir saniye.
Yani şu şekilde bir alım ve satış sinyalleri var arkadaşlar. Ama ben bunu bu şekilde kullanmıyorum. Kullanmış olduğum diğer e, mesela range filtre alım satım sinyallerini kullandığım için bu çok sinyal karışıklığı beni kafamı karıştırıyor. Onun için bunların hepsini kapatıyorum. Sadece bana yirmi bir günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortalamasının çıkarmasını istiyorum ve şu an karşımda tertemiz sayfa var. Bu nedir? Ben şimdi durak durak, yani birinci durak, ikinci durak, üçüncü durak ve dördüncü durak. Bu duraklara yaklaştığı zaman alım seviyesi gerçekleştireceğim. Tabii ki en son durak bakın nokta atışı attığı iki yüz günlük hareketli ortalamanın kırk iki bin seviyesi. Buraya nokta atışı atıp yukarı çıktı. Bir korkuttular. Şimdi gördüğünüz gibi aslında şöyle söyleyeyim. Az karıştırmadan anlatmak istiyorum da kısa bir vakitte. Trend nasıl başladı, nasıl anlarız? Hareketli ortalamalar burada görüldüğü gibi sıralama olarak yirmi bir, elli, yüz, iki yüz şekilde yukarı doğru hareket ediyorsa evet bu yukarı yönlü bir yük-, yükseliş trendinin başladığının e, sinyalidir. Ve bu şekilde devam ederse arkadaşlar, her zaman söylüyorum mıknatıs gibi hareketli ortalamalar kendine çeker diye. Yukarı doğru ne kadar yirmi bir günlük hareketli ortalama yukarı doğru uzaklaştığı zaman hareketli ortalama kendine doğru çeker. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu sizin e, bir bu kripto dünyasında felsefeniz olsun. Yani yukarı doğru gitti, artık burada hareketli ortalamanın kendine doğru bir çekmesi lazım. Tamam, burada çekmemiş olabilir ama burada kesin çekecek veya burada, yani hareketli ortalama burada seni takip ediyor. Buradan mesela yukarı çıktım bu şekilde, pardon özür dilerim, şunu kapatayım. Mesela buradan yeşil mum böyle yukarı doğru çıktı çıktı çıktı. Bu elbet bu şekilde gelecek arkadaşlar. Bunu bir kere bilincinde olun. Kesinlikle gelecek yani. İnşallah maşallah yok. Ya gelmez. Yok, gelecek. Çünkü bu sistem buna göre tasarlanmış. Bakın yukarı doğru geldi, hop yirmi bir günlük hareketlilik ortalamayı test etti. Ayrıldık. Bakın burada yeşil alan büyüdü. Tak, yirmi bir günlük hareketli ortalamayı test ettik. Ve çok kısa zamanda, çok kısa sürede çok fazla yirmi bir günlük hareketli ortalama test ediliyorsa kırılım çok yakın demektir. Bunu unutmayın. Kırılım çok yakındır yani her an gelebilir. Zaten bakın burada bakın şu kadar zamanda mesela buradan şuraya kadar hemen göstereyim. Şuradan şuraya kadar doksan beş günde bir test, doksan beş günde bir test, otuz iki günde bir test, yirmi sekiz günde bir test daha, yani testler gitgide küçülüyor, görüyorsunuz değil mi? yirmi sekiz gün, Burayı da bir test on iki gün tamam artık yani gördüğünüz sayı düşüyor. Test artmaya başlıyor. Yani çok fazla satış var. Ve gördüğünüz gibi test yapılıyor tekrar ve bu yirmi bir günlük hareketli ortalama bir test yapılıyor. Sert bir düşüş ve gördüğünüz gibi kırılım gerçekleşiyor. Tutunamıyor ve aşağı doğru. Kaç günlük? elli bir günlük hareketli ortalamada tutunuyor. İkinci durakta tutunuyor. Daha sonra yukarı doğru bir hareket ve ne oldu? yirmi bir günlük hareketli ortalama bize direnç görevi görmeye başladı. Onu kırdı ama tutunamadı. Tak tekrar aşağı, tekrar aşağı, bu sefer elli biri de kırdı. Tekrar aşağı. Bakın burada şöyle göstereyim size. Aslında burada tutundu. Bakın burada tutundu. Tam şu seviyede tutundu. İkinci mumu da açtı. Tutunmaya çalışıyor ama tutunamadı. Sert bir düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve daha sonra yüz günlük hareketli ortalama burada bir direnç görevi görmeye başladı. Yani gördüğünüz gibi aşağıda bir destek görevi, yukarıda bir direnç görevi. Aşağıda bir destek görevi, yukarıda bir direnç görevi. İşte iki yüz günü burada kırdı. İşte o zaman dedik tamam ayı sezonu başlıyor. Ben de dedim yani açıkçası ayı sezonu geldi çattı. Tamam, tam şurası bizim için korktuğumuz senaryodu arkadaşlar. Ne zamandı? yirmi Temmuz. Zaten açın bakın Twitter'ları. O zaman arkadaşlar yirmi Temmuz'da tamamen bir ayı sezonu başladı diye böyle yaygaralar koptu. Açıkçası ben de öyle sandım ama burada bizi fakelediler. Ayı sezonu daha aslında gelmediğini, çok beklersiniz dediler ve yukarı doğru bir hareketle tüm dirençleri kırıp devam ettiler. Daha sonra gördüğünüz gibi tabii birçok indikatörde mesela Most indikatörünü hemen açayım. Most indikatöründe ben tabii tek bir indikatöre bağlı kalarak hareket kesinlikle yapmıyorum. Most indikatöründe tam şu bölümde arkadaşlar ne oldu? Yukarı doğru bir kırılım geldi. Ha dedim, günlükte yukarı doğru bir kırılım geldiyse çok güzel yukarı doğru bir hareket devam ediyor. Bekledim, takip ettim, takip ettim. Gördüğünüz gibi e, Most indikatörün kapıdan kafa karışmasın. Ve burada olduğu gibi bakın şurası, tam şurası, şu bölüm. Sıralama tekrar aynı anda hizaya gidiyor. yirmi bir, elli, yüz, iki yüz. Yukarı yönlü trend devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada yine kırdı. Bu sefer yüz günlük hareketli ortalamada takıldı. Desteğini buldu. Tekrar yukarı çıktı ve tekrar sıralama girdi. Ama ne oldu? Burada aslında olay şu. Aşağı doğru hareketli ortalamalarda bir kırılım gerçekleşmedi. Buradan yukarı doğru devam etti. Aynı şekilde devam ediyor. Ama dolayısıyla şu an için hani isterim ki iki yüz günü aşağı kırıp gün kapatmasın. Yoksa senaryo gerçekten kötü. Yani senaryo gerçekten kötü. Yani buradan yukarı doğru şöyle gelip elli bir günü burada olduğu gibi test edip yukarı doğru şöyle en azından en azından bir yetmiş beş seksende kapatıp daha sonra sert düşüşlerle artık e, ayı sezonuna girmemiz beklenmeli. Ama şu an için tehlike için, e, sinyalleri çalıyor. Onu söyleyeyim. Tehlikeli bir durumdayız. E, aman eller tetikte olsun arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Evet.
Burada bahsettiğim gibi e, TMA Overlay indikatörünü bu şekilde kullanıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde kullanıyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalama destek seviyesi, yirmi bir günlük hareketli ortalama destek seviyesi. Mesela başka bir e, projeye bakalım. Mesela Ripple'a bakalım. Bakın gördüğünüz gibi Ripple'da da aynı senaryo gerçekleşiyor. Şuradan bakın. E, ne zaman mesela? Burası otuz Ocak iki bin yirmi bir. Hareketli ortalamaların hepsi üst üste çıktı ve yukarı doğru trendin aslında başladığının bir sinyalini verdi. Gördüğünüz gibi bir güzel bir rally yaptı. Bakın yirmi bir günlük hareketli ortalamada bir test etti. Burayı bir destek seviyesi olarak kullandı. Çıktı. Tekrar test etti. Çıktı ve gördüğünüz gibi kırılım gerçekleşti. Aşağı kadar iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar indi. Burada tutunmaya çalıştı ve burası işte yirmi Temmuz o ayı senaryosu ve tekrar iki yüz günün üstüne kendini attı ve e, hareketli ortalamalar gördüğünüz gibi burada tekrar sıralamaya girdi ve çıkış devam etti. Ama gördüğünüz gibi e, Bitcoin iki yüzü test etmedi ama şu an Ripple iki yüz günlük hareketli ortalamayı test ediyor günlükte arkadaşlar. Yani açıkçası hiç iyi senaryolar değil. Yani bir sonraki durak Ripple'da sıfır elli iki. Onu söyleyeyim. Yani iyi senaryolarda değiliz, onu söyleyeyim. Aman dikkat edin arkadaşlar. Mesela adaya bakalım. Adada da mesela gördüğünüz gibi hareketli ortalama başlıyor burada. Yukarı doğru yirmi dokuz Ocak'ta aynen gördüğünüz gibi sürekli yirmi bir günlük hareketli ortalamayı test ediyor. Bakın sürekli bir, iki, hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı test ediyor, yukarı çıkıyor. Gene test yedi falan dayanamıyor artık, kırılım gerçekleşiyor. Aşağı doğru yirmi bir, elli, yüz günde yüz günde testini yapıyor. Tekrar devam ediyor. yüz güne bir test daha yapıyor arkadaşlar. Sonra yukarı kırılımı devam ediyor. Aslında trendin yukarı doğru çıkacağını burada bir sinyalini veriyor. Ama sonra düşüşler başlıyor. Ee, Solana'nın e, gölgesinde kalıyor aslında burada biraz ada. Solana, yani adadan çıkanlar Solana'ya giriyor. Ve gördüğünüz gibi iki yüz günlük hareketli ortalamayı kapatıyor. Altında kapattı maalesef. Durumlar hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bakın gördüğünüz gibi aslında ada şu an, hemen şöyle kapatayım. Aslında büyük yükseliş trendini, yani yirmi üç Ocak'taki trendini şu an kırdı arkadaşlar. Bir sonraki durak bir dolar sıfır kırk beş seviyeleri. Onu söyleyeyim. Yani gördüğünüz gibi burası mesela adada, Cardano'da destek seviyesi. Burada tutunup da buradan tekrar yukarı çıkarsa, trendin içine girerse ne mutlu bize. Eğer girmezse aşağı doğru kırılımlar devam edebilir arkadaşlar. Evet.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, yorumlarınız için gerçekten teşekkür ederim. Yorumlarınızı e, okuyorum. Elimden geldiği kadar da cevaplamaya çalışıyorum vaktim olduğu süre boyunca. Evet, O M G'de de aynı seviye. Bakın ta şeye kadar gelmiş. on altı Ağustos iki bin yirmi seviyelerine kadar iniyor O M G. Evet, sert düşüşten sonra nereden baksanız O M G'de arkadaşlar yüzde yetmiş beşlik bir kayıp var. yüzde yetmiş beşlik bir kayıp var. Maalesef. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.